Sayın Bahçeli erken seçime kapıyı kapattı. Sayın Bahçeli erken seçime kapıyı açtığında Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarını başlatmıştı. Sayın Bahçeli'nin bıraktığı gün en düşük emekli maaşı sekiz çeyrek altındı. Bugün iki çeyrek altın. O zaman ne diyelim Sayın Bahçeli, biz bildiğiniz gibiyiz. Biraz daha ustalaştık taşı kırmakta, dostu düşmanı birbirinden ayırmakta. O gün öyle davranan bugün böyle davranıyorsa emekliye bir büyüklük yapmayacağınız belliymiş zaten. Devlet Bey'in sözünün arkasında dururlarsa bu işten kurtuluruz. Devlet Bey bunu iktidarla arasına nifak sokma olarak, ittifak ortağıyla arasına nifak sokma olarak söyledi ve bu kadar hakaret etti bize. Bir paragraf. Döndü ta Ekrem Başkan'a uydurulan ve ispatlanamayan tüm suçlamaları gerçekmiş gibi söyleyerek dünya kadar hakaret etti hepimize ve sonunda bu oyunlara gelmem dedi. Ben yine de oylamadan önce olduğu için dedim ki Devlet Bey büyüğümüzdür. O zaman bir büyüklük yapsın, o bizim önergeyi desteklemeyecekmiş. Kendi önergesini kendisi versin. Ne yaptı Devlet Bey? O önergeyi de vermedi. Sefalet ücretine oy verdiler. Şimdi de gelmiş efendim o tuzaklara düşmezmiş. Biz Devlet Bey'e sen tuzağa düş düşme demiyoruz ki. Ama emekliyi düştüğü yerden gel birlikte kaldıralım diyoruz. on altı milyon emekliyi düşünmedikten sonra, bu kadar yoksulu düşünmedikten sonra Tayyip Bey'in konforunu düşünmenin memlekete ne faydası var? Ben de bu kısmını açıkçası anlayamadım.